Hayaliniz olan seyahati düşünün. Ben neler hayal ettim, ne buldum? Gördük. Tıpkı hayatımızın geriye kalanında olduğu gibi. Umarım bir dahaki seyahatte, ki bunlardan yapacağız gene, yakında görüşürüz. Ve her şey kötü gittiğinde dahi, çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. Her yeri gördüm dediği zaman bile insan öyle tuhaf şeylerle karşılıyor ki bu dünya insanı, bu gezegen. Böyle çok şaşırdığım şeyler oldu yani. Kendinize iyi bakın. Daima gaz kesmeden yolunuza devam edin. Görüşmek üzere.